Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu kurbanlıkların fiyatı, et oranını nasıl tahmin ederiz, bir de yem fiyatlarını anlatmak için öyle bir video yapalım diye düşündük. Kurbanlıklarımıza 5-6 ay önce başlıyoruz besi yem vermeye. Son bir ay kala besi bitirim yem veriyoruz. Hayvanlarımız bayağı güzel oldu maşallah. 3 tane kurbanımız var. Kurbanlıklar fiyatları 14, 14,5'a verdik. Bunu 12'ye verdik. Çok iyi. Allah bereket versin ama geçen sene yem fiyatlarımız bu ayda tam kurbanda bu ayda 80 milyondu. 2020'de bu sene 2021'deyiz. 160 milyon. Yani %100 bir artış var. Şu hayvanı mesela ben geçen sene kaça verdim? 12'ye verdim. Bu sene kaç koyduk üstüne? 1 lira 2 lira koydum. Benim aldığım %100 arttı. Ben 1 lira 2 lira koydum. Bu dengesiz büyüme dediğimiz bu. Besiciyi yıpratan bu. Ama yine de biz bu işi şikayet etmiyoruz. Dertte yanmıyoruz. Bizim işimiz bu. Yani biz bunları belirtmek istiyoruz. Bilinmeyen bir şey değil bu. Araştırılabilir. Her şey kayıtlı. Bir de ben bu hayvanın kaç kilo geldiğini anlatmak istiyorum. Bunu nasıl buluyoruz? Mesela ben diyorum ki bunu bulmak için ben kendi kendime bir yöntem buldum. Belki mantıklıdır, belki mantıksızdır. Biraz onaylar, biraz onaylamaz. O insanların kendi şeysine göre. Diyor ki bunda adam kaç kilo et çıkar? Tabi bunu bilmek için bir şey uygulamak gerekiyor. Adam diyor ki mesela biraz da kafasından diyor. Kafası diyor 30 kilo gelirse 300 kilo et çıkar. 25 kilo gelirse 250 kilo et çıkar.
Kafasına göre bir fiyat bulabiliyor. Benim sistemim de şu, kendime göre. Doğrudur, yanlıştır, onu bilemem. Ben diyorum ki hayvanı ben dörde böldüm. Kalçası, burası ön budu, boynu. Diyorum ki ben kaç kilo et var bunda? 40, 80, 120. 20 de burada çıksa diyorum 140. 140'da Ötcan'da 280 kilo. <laughs> Bu benim buluşum yani. Bu ben hiçbir iddiam yok yani. Bu hayvanda bu kadar et veya şu doğrudur demiyorum. Bu şekil hesaplama yapıyorum ben. Dedim ya, bazı kişiler kafasından buluyor. Mesela bu hayvanın kafası kaç kilo gelir? 30 kilo gelir. Ona göre hesap yapılabiliyor. Yani bu da bir tabii tahmini hesap. Ama bu hayvanların kilosunu tutturmak için aynı insan gibi. Mesela bakıyorsun adam çok eriyor. Arkadaş bu adam gelir diyorsun, 100, 120 kilo gelir diyorsun. 120 kilo gelir diyorsun ama adam geliyor 95 kilo. Neden? Yediğinden içtiğinden fark ediyor. Bu da aynı. Ya bu da yediğinden içtiğinden fark ediyor. Eğer hayvana iyi yem yedirdinse, iyi besledinse hayvan biraz küçük cüsseli de olsa eti sıkı oluyor, fazla et veriyor. Ya bu beslenmeyle alakalı bir şey. Onda bu şekilde yanılma oluyor yani. Ha, ben diyorum ki bunda 260 kilo, 280 kilo et var. Ha, bu yanılma oluyor. 250 çıkabiliyor, 240 çıkabiliyor. Bunlar tam net rakamlar değil yani. Ama bir tahmini dediğim gibi ben kendime göre böyle bir yöntem buldum. Diyorum işte bunda diyorum 40, 80, 120. 20 de buradan çıksa diyorum 240 kilo. Böyle bir sistem buldum işte. Yine de biz birkaç senedir kendimiz kesiyoruz. Büyükbaşı 20-30 senedir. Ben diyorum ki önceden bizim hayvanımız yoktu, satın alıyordum. Diyordum ki bunu satın alıyoruz biz. Bu hayvanda kaç kilo et var? Atıyorum böyle böyle hesaplıyordum. Yani hemen hemen de tutuyor yani. Yani tam tutmuyor da o uygulama sistemim işte 40, 80, 120, 20 de o boyunun oradaki 240. Bir de kemiksiz diye hesap ediyorum ben bunu. Bazısı kemikli hesap ediyor. Ben onu pek bilmiyorum. Kemiksiz bilmiyorum, 100 kiloda 15 kilo mu diyorlar, 20 kilo mu, o anda pek bilgim yok. O tecrübe pek yok bende. Ben diyorum kemiksiz bu şekil 40, 80, 120, 20 orası 140. Öyle bir şey oluşturduk kendimize göre. Hayvanın bu sırt kısmı dolu olması gerekiyor bura acarlığı için. Şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Boynu önemli. Arka taraf Dolu olması gerekiyor. Bu ırk alacaya göre biraz daha fazla şey yapıyor, kilo alıyor, et tutuyor. Bu hayvan bundan biraz gerideydi bence kilo olarak. Onu biraz sanki geçti. O şekilde işte hayvanlarımızı geliştirip satıyoruz. Şöyle bakacak olursak ikisinin kafayla hani diyorlar ya 30 kilo gelir, 300 kilo, ikisininki de aynı gibi sanki ama bir de biz bunu şey yapıyoruz. Mesela kurban verdiğimiz insanlara soruyoruz. Diyoruz ki ben bundan ne tahmin ettim? Dedim ya 260-280 kilo kemiksiz et tahmin ediyorum. O verdiğim insana diyorum ki ya abi Allah kabul etsin kurbandan sonra kaç kilo et çıktı tahmin ediyoruz? Ya diyor şu kadar çıktı diyor. Ha, o tahminimizle ikisini birleştirip oradan da biraz daha yol alıyoruz. Diyoruz ki ya ben buna fazla kilo koymuşum veya az kilo koymuşum diye oradan da kendimizi biraz daha tecrübelendirebiliyoruz. Bunlara da günde iki sefer sabah akşam bakıyoruz. Yonca balyası veriyoruz. Yem besi geliştirme veriyorduk şimdiye kadar. Şimdiden sonra artık besi bitirim yemine başladık. Hava sıcak. Hava çok sıcak olduğu için bu hayvana yemi fazla verdiğin, bir de yonca verdiğin zaman hayvan ötütme yapıyor. O fazla da veremiyorsun. Dengeli vermen gerekiyor. Yoncada da aynı şey var. Yem proteini var, gücü var. İkisini işte arada bir yavan balya da vermek gerekiyor da. O şekilde ayarlayıp hayvanlarımıza bakıyoruz. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Allah herkesin kurbanını kabul etsin. Hayırlı bayramlar geçirmeyi nasip etsin inşallah cümlemize.